And it's Nakata.
Güzel ama ya, en azından hakkını verdik yani Metin abi, ben öyle düşünüyorum.
It's a decent ball. Here comes the cross.
Aynen öyle babuş.
Yalnız bıçak çıktı yerinden bir kere, haberin olsun. Geri girmez yerine.
It's Batistuta.
Öldürmeden bırakmam.
Trusted again. Well cut out.
Bilgin olsun.
Part of there at all.
Öldürmeden girmez bu içine. Bir kan akacak yani Metin abi, haberin olsun.
Borussia Dortmund not to have an attempt on goal.
Kan akmadan olmaz.
Lan dur dakika bir gol bir.
Sen de yapayım. Ben yapmasam sen yapacaksın.
Oh no, this does not look good.
Baba. Sanki kendisi farklı biriymiş gibi gösteriyor.
Tries from a long way out. And collective
Ha.
Oh.
relief on the
Ya hep bunu salıp duruyorsun ama başka
Ne yapayım?
faces of the
yaptığı yok.
Sen de alttakini salıyorsun.
defenders. He's a lucky lose the ball like that.
Ben ne yapayım?
Usually you're going to get punished. Pass isn't the best.
<laughs> Oo.
Of.
Bu çok güzeldi bu arada var ya, hissedersin.
And was quick to react.
Kardeş çok acayip girdi la o.
Oh, that's a key interception.
Fatal atma, fatal atma, fatal atma, gelme.
That's positional control, utilisation of space.
Gelme dedim sana ya, gelme.
And
Güzelmiş bakalım.
the ball is out of play.
Oo, güzel girdi. Hissettim şu an.
Evet.
Oy, yalnız benim tip çirkinmiş ya.
Dedim ya.
Ah, ben de yapayım.
Anan
Ayıp olmasın değil mi Metin abi?
ya kardeşim sen niye yok?
Şöyle alıyorsun. 40 numara ayakkabım vardır.
Saved. I think the defence really need to wake up here, Peter.
O 40 numara değil, o 60 numaradır ama.
They really shouldn't be getting caught out like that.
Yok lan ya, 40 40. Ayıp ediyorum Metin abi. Görüyorsun ki güç benimle oldu.
First goal of the game.
<laughs>
Look, he's the one everyone expects to put the
Sıcağı.
Bir de.
ball in the net. That's what he's paid to do.
Abi benim bugün değişik şarkılar.
Now it's
Anam çenem.
O yine 32 diş.
Williams. Well, I would have tried to advise they shouldn't resort to risk-taking at this stage.
Lan dur, evrenler arasında yolladın
There's
<laughs> Evren.
ama.
plenty of time left yet.
En azından diğer tarafları da görmüş oluyorsun Metin abi işte.
He's beaten the last man. Cannavaro wins the duel this time.
Evrenler, evren falan.
That defending is unapologetically just system.
Anasını.
It's almost personal.
Bırakmadı ki.
To be.
Köşede kaldım.
Evet.
Köşede kaldım.
Final
Round. Fight.
Oo, oo,
Excellent
O
oo, oo. Senin de 32 dişin
defending there.
32 diş getirdi.
sağlammış, ben onu bir alayım.
Getting it through.
Bir de.
Ben şu sağ alttaki efendim.
Yani
Bu güzel çok.
Bozuldu. Sen bu şarkının videosunu biliyor musun?
Peter, that's for sure.
Yok.
Ben şu sağ alttaki şey hala ne işe yaradığını bilmiyorum ya.
Arkada sevişiyor.
Şu sol alt köşede bir şey yazıyor ya.
Cidden ama.
Evet. <laughs>
Ney?
Şu sağ ve sol alt köşede bir şey yazıyor. Bir amblem var.
It's wonderful.
Bir çubuk var, bir şey var.
He, onlar önemli aslında. Onlar çok önem arz ediyor. Onlar da oldu mu daha güzel şeyler yapabiliyorsun.
Neither of these two want to come off second best.
Dur la bir dur.
Delay yazdı, Delay yazdı.
It's
Delay yazdı lan, adama sana vurdum, Delay yazdı.
Aa,
Well, that looks like a
Mid
ben bir
Nedir la ya?
ortaydı.
şey yapmadım ama
Şey, sol sol aşağı x. Sol sol aşağı.
büyük.
Sol sol aşağı x. Yapamadım. Sol sol aşağı x olmadı.
great chance here from position
Aga be.
Olmuyor, yapamıyoruz Metin abi.
A1.
Biz beceremiyoruz bunu bir türlü.
Well, to be honest, he
Yok.
Hadi son bir kere daha
thrives on this type of
Hadi.
rematch, ondan sonra bitsin artık. Daha
Ne?
they can see these situations as a
da girmeyeceğim. Rematch bitti. Bitsin.
Rematch mi?
welcome challenge. He's got to
Video 3 dakikalık oldu Metin abi. 3 dakikalık video mu atam?
by a great piece of goalkeeping. I thought the starting position was good.
Sen kırpıp kırpıp mı şey yapıyorsun?
Helped the keeper to judge the flight of the ball and they deal with it
Yok la. Direkt açıyorum zaten.
Ha.
well.
Kırpmayla nasıl uğraşacağım Metin abi?
Evet.
Fight.
Tamam.
Bak bir de bana söyle ilk başta. Daha başlangıçta yaptığı hareketi kes ya.
Lan ne yapayım? Az önce sen yedin kardeş.
Oo çok güzel hissettim, Allah razı olsun.
First goal of the game.
O bak o iyiydi lan. Onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum ha.
<laughs> Aynı yere bir daha.
Aslında,
<laughs>
işte aslında komboları bilsek çok değişik, egzantrik şeylere yapacağız da.
Ya biz şeyi becerebilsek, finisher'ları becersek combo da önemli değil ya. Finishing'ler bizi çok yoruyor ya.
Evet. Combo çok zor işte ya.
Aa, ben
Gene geldik aynı harekete. Sen artık bu hızlanma hareketini yapma. Ayıp ediyorsun ama.
Things are looking pretty good for them.
Tabii ki dur bakayım bunu.
Hızlan da yeter. Çenem ağzıma girdi.
Wonderfully smooth, smart, and slick.
Aşağı aşağı Y.
Well, you could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect.
Y. Ya ay cidden lan.
Normalde yapmayacaktım da.
So that's two now without reply.
Neyse.
Takes a shot!
45 numaraya çıkarttım ayakkabıyı seni vurmak için.
Dedi ki çok acayip la.
Well, routine save.
Sağa vurmak için 45 numaraya çıkarttım ayakkabıyı.
And it didn't do an awful lot wrong, to be honest.
Dur bekle.
Round 2. Fight.
Bir dakika sen de bekle. Metin vurma bir, vurma bir, vurma bir. Move listeyim, bekle bir.
Ha, dur. Dur bakıyorum ben de. Move liste ben de bakıyorum.
Sol sol aşağı X close easy fatality R2 R2 üçgen diyor.
4, 5, sol, sol, sağ, aşağı, sağ,
Still such a chance to counter.
R2 üçgen var, R2 yuvarlak var.
A, sol, sağ, aşağı, sol, sağ,
Tamam mısın? Metin abi
Plays one through.
aşağı, sağ, A.
70 saniyemiz var, çabuk ol.
He's picked it through.
Neyse inşallah yapabiliriz. Aklımda kalmaz ama bakalım yani.
Benim de aklımda kalmadı. Bir sadece R2 üçgenle R2 yuvarlak easy fatality'yi gördüm.
Çünkü çok çok uzunlar ya kombolar ya.
Well, not only can a club such imagination to set up a goal, but he can also
Easy yap Metin abi.
Onu yapıyoruz zaten, kolayı zaten o.
Altta altta onun altta bir de easy fatality'si var.
and he was well placed to deal with that.
Mesela direkt R2 üçgen, R2 yuvarlak var mesela.
And this could be the final action of the
R2 üçgen mesela
Evet.
first half.
direkt. Düşün.
Anam dur.
Evrenler arası geçiş, hoş geldin.
Really put himself on the line here.
Hadi işte dur. Allah Allah. Evren ne evrenmiş arkadaş.
Aa, 2 32 dişim birden gitti, Allah razı olsun.
Ya ay anasını.
Şimdi Easy Fatality neydi? R2 üçgen. Şey, R2 yuvarlak ama olmuyor.
O olmuyor. Ona bir tane token lazım o easy'ye fatality atmak için.
Noob Saibot wins.
Neyse yeter. Bu kadar yeter baba.
Yeter.
Yoruldum yeter.
Yeter baba.
Yoruldum ya.
Yani bu zamanda böyle açık söz.
Üf, kolum ağrıdı.
<sighs>
Bir de.